Meleğin sesi. Halil, düşünmeyi çok seven, zeki ve dikkatli bir çocuktu. Gördüğü bir olayın veya aklından geçen bir düşüncenin sebeplerini araştırır, çoğu zaman da faydalı ve güzel bir sonuca ulaşırdı. Bir gün babasına dedi ki, "Annemin bizim için çalışıp yorulduğunu görünce bazen çok üzülüyorum. O zaman ona yardım etmek geliyor içimden. Ben de anneme yardım ediyorum. Bazen de onun bana çok ihtiyacı olduğunu bildiğim halde dışarı çıkıp oynamak istiyorum ve öyle yapıyorum. Annemi çok sevdiğim halde niçin böyle davrandığımı bilemiyorum baba." Babası Halil'in böyle sorularına alışıktı. Duygularını saklamadan onunla açıkça konuştuğu için de oğlunu çok beğenirdi. "Bu hal sadece sende değil, herkeste vardır oğlum," dedi Halil'e. "Gerçekten mi baba? Doğrusu buna çok sevindim. Sadece ben böyleyim diye kendimi suçluyordum. Ama bunun sebebini öğrenmek istiyorum. Bunlar birbirinin zıttı düşünceler değil mi?" Öyledir elbette. İnsan gözüyle göremediği birbirine zıttı iki varlığın devamlı tesiri altında olduğu için böyle farklı düşünür. Bu varlıklardan biri melek, diğeri şeytandır. Melek bize ne yapar babacığım? Melek bize iyiliği telkin eder. İyi ol der. Şu iyiliği yap der. Bizim kötü bir şey yapmamızı istemez. Bir kötülük yaparsak melek buna üzülür. Ya şeytan ne yapar? O da bize hep kötü şeyler telkin eder. Bir şeyleri kırıp dökmemizi, insanları incitmemizi ister. Allah'ın buyruklarına karşı gelmemizi arzu eder. Büyüklerimize karşı geldiğimiz, annemizin, babamızın sözünü dinlemediğimiz zamanlar sevinir, mutlu olur. İyi ama babacığım, ben bir iyilik veya kötülük yapmak istediğim zaman içinde şunu yap, bunu yapma diye bir ses duymuyorum ki. Meleğin veya şeytanın sesi bizim sesimize benzemez oğlum. Onlar doğrudan doğruya bizim düşüncemize tesir ederler. Senin verdiğin örnek üzerinde düşünelim. Anneciğin çok yoruluyor. Yardımcısı da yok ki biraz dinlensin. Kendini bizim için tüketiyor. Ona biraz yardım edeyim diye düşündüğün zaman bil ki bu düşünce meleğin sesidir. Eğer anneni bu durumda gördüğün halde kendi kendine sonra yardım ederim canım, hele biraz dışarı çıkıp hava alayım, oynamak benim de hakkım diyorsan anla ki şeytan seni kandırmaya çalışıyor. Bazen şeytan daha ağır basar ve senin hiç istemediğin şekilde davranmaya zorlar. Çalışıyorsa evi için çalışıyor. Herkes kendi görevini yapıyor. Ne yapalım yoruluyorsa diye düşündürür. İşte o zaman hemen kendimize gelmeli ve şeytanın tuzağına düşmemeliyiz. Meleğin ve şeytanın sesini tanıman için sana bir ipucu daha vereyim. Allah'ın ve peygamberlerimizin bizden istediği şeyleri yapmak için bir arzu duyuyorsak, bil ki bu arzu meleğin tesiriyle içimize doğuyor. Aksi yönde bir istek duyuyorsak, bu da şeytanın telkiniyle meydana geliyor ve şeytan bizi dinden, yani iyi ve güzel şeylerden uzaklaştırmak istiyor. Meleği ve şeytanı niçin göremiyoruz baba? Bana meleği ve şeytanı anlatır mısın? Onların yapısı bizimkisinden çok farklı olduğu için göremeyiz. Sana bunları bir başka zaman anlatırım. Şimdi işime gitmem gerek oğlum. Halil babasına teşekkür etti. Meleği ve şeytanı düşünmeye başladı. Bizi bu kadar söz geçiren bu varlıklar acaba nasıl şeylerdi?
Melekler ve görevleri. Halil babasına çayını verirken, melek ve şeytan konusu yarım kalmıştı babacığım. Onların nasıl varlıklar olduğunu anlatacaktınız, dedi. Babası çayını yudumlarken, dinle öyleyse oğlum, diye söze başladı. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim ve sevgili peygamberimiz bu konuda bize bilgiler vermektedir. Sen insanın topraktan yaratıldığını biliyordun değil mi? Evet babacığım, biliyorum. İnsanı topraktan yaratan Yüce Mevlamız, meleği ışıktan, şeytanı da ateşten yarattığını söylemektedir. Kainatın her tarafı meleklerle doludur yavrum. Bunların kimi insanlarla meşgul olur, kimi de tabiat olaylarını idare eder. Tabiat olaylarını mı? Melekler bu işi nasıl yapar baba? Rabbimizin değişmez kanunları vardır oğlum. Rüzgarın esmesi, karın, yağmurun yağması, depremlerin olması hep bu kanunlara bağlıdır. Allah'ın koyduğu bu değişmez kanunları melekler yönetir. Onların bu işi nasıl yaptığını ise bilemiyoruz. Çünkü biz sadece Allah'ın bize öğrettiği ve bilmemizi istediği şeyleri biliriz. Melekler bize iyilik yapar mı baba? Allah'a üstün saygı besleyen kimselerin yanından hiç ayrılmayan rahmet melekleri vardır. Bu melekler iyi kimselere yardım ederler. Mesela savaşta zor durumda kalan Müslümanlar Allah'tan yardım isteyince Yüce Mevlamız bu melekleri görevlendirir. Onlar da Müslümanlara yardım ederler. Bazılarının savaşta bize yeşil sarıklı adamlar yardım etti diye anlattığı olaylarda insan kıyafetine giren melekler işte bu rahmet melekleridir. Niçin melek ışıktan, şeytan ateşten, insan topraktan yaratılmıştır baba? Bunu biz bilemeyiz yavrum. Hem bilmemiz de gerekmez. Görebildiğimiz ve göremediğimiz varlıklarıyla şu kainatı en güzel şekilde yaratan Allah, canlı cansız her varlığa bir görev vermiş ve onları bu görevleri rahatça yapabilecek şekillerde yaratmıştır. Demek ki insanın elle tutulur, gözle görülür, maddi bir varlık olması gerekiyordu. Meleğin ve şeytanın da elle tutulamayan, gözle görülemeyen manevi birer varlık olması gerekiyordu. Meleğin şeklini çok merak ediyorum. Bazen siz bana melek yavrum diyorsunuz. Yoksa melek bize mi benzer baba? Melek insana benzemez. Onlar yiyip içmezler, yatıp uyumazlar, diledikleri şekle girebilirler. Erkek dişi farkı onlarda yoktur. Bu sebeple birbirleriyle evlenmezler, üreyip çoğalmazlar. Onların kanatları da var değil mi baba? Evet, onların kanatları var ama bu bizim bildiğimiz kuş kanadı gibi değildir. Hristiyan kiliselerinde melek resimleri vardır. Bu resimlerde melekler kuşlar gibi kanat takılmıştır. Bu doğru değildir. Melekleri peygamberlerden başka hiçbir kimse asıl şekilleriyle görmemiştir. Işıktan yaratılan ve ışık hızına sahip olan bir varlığın herhalde kuş kanadına ihtiyacı yoktur. Ne kadar melek vardır baba? Meleklerin sayısını Allah bilir oğlum. Belki de bizim rakamla, milyon ve milyar ölçüleriyle sayamayacağımız kadar çok melek vardır. Her insanın yanında ondan hiç ayrılmayan iki meleğin bulunduğunu ve onu kontrol ettiğini biliyoruz. Bugüne kadar gelmiş geçmiş insanların, bugün yeryüzünde yaşayanların ve bundan sonra gelecek olanların sayısını düşünebiliyorsan, sadece insanları kontrol eden melekler hakkında bir fikir edinebilirsin. Aklım karıştı baba. Şunu bir daha söyler misin? Yani şimdi benim yanımda ve senin yanında bizi gözetleyen ikişer melek mi var?
Evet oğlum, şu anda ve bu odada bizi dinleyen en az 4 tane melek vardır. Niçin bir tane değil de iki tane melek bizimle ilgileniyor? Meleğin biri iyiliklerimizi, yani söylediğimiz iyi sözleri, yaptığımız iyi işleri yazar. Onun görevi budur. Aynı zamanda bize iyi olmayı, iyilik yapmayı tavsiye eder. Bu melek sağ tarafımızda bulunur. Diğer melekler de sol tarafımızda bulunur. Onun görevi de yaptığımız kötülükleri yazmaktır. Biz bir kötülük yapınca her iki melek de buna üzülür. İşte amel defterimiz böylece tutulmuş olur. Bu meleklere kiramen katibin adı verilir. Şerefli katipler demektir. Kiramen katibinin devamlı yanımızda bulunduğunu, söylediğimiz ve yaptığımız şeyleri anında yazdıklarını düşünerek kendimize çeki düzen vermeliyiz. Defterimize kötülük yazdırmamalıyız. Melekler başka ne iş yapar? Bir de münker nekirler vardır. Ölen her insana mezarında Rabbin kim, peygamberin kim, dinin ne diye soru sorarlar. Aldıkları cevaba göre insanları iyi, kötü diye iki gruba ayırırlar. İyilere iyilik, kötülere de kötülük yapılır. Tabii bu işleri de başka melekler yapar ve onlar başka adlar alırlar. Onlara ne denir baba? Cennetlik dediğimiz mutlu kişilere sonsuz hayat boyunca hizmet edecek melekler vardır. Bunlar sayılamayacak kadar çoktur. Bu melekler cennetliklere arkadaş ederler. Orada sıkılmadan hoşça vakit geçirmelerini sağlarlar. Bunlara Rıdvan melekleri denir. Cehennem meleklerine gelince bunların başında Malik adı verilen bir idareci vardır. Cehennem melekleri görevleri icabı sert ve merhametsizdir. Bunlara zebani denir. Zebaniler kendilerine verilen emirleri aynen uygularlar. Daha başka baba, daha başka diye heyecanla sordu Halil. Görünmeyen varlıklar hepimiz gibi onun da ilgisini çekerdi. Melekler hakkında şimdiye kadar çok şey duymuştu ama hepsi de yarım yamalak bilgiler ve çocukça tahminlerdi. Babası çok kitap okur ve her şeyin doğrusunu bilirdi. Bütün dikkatiyle babasını dinlemeye koyuldu. Babası sözlerine şöyle devam etti. Bunlardan başka bıkıp usanmadan Allah'a devamlı şekilde ibadet eden melekler vardır. Zaten meleklerle insanlar arasındaki önemli farklardan biri meleklerin Allah'a isyan etmemeleri, yani onun buyruğunun dışına çıkmamalarıdır. Büyük melekler. Halil melekler hakkında çok şey öğrenmişti. Onların ışıktan yaratıldığını, bu yüzden kendilerini göremediğimizi ama her zaman yanımızda bulunduklarını biliyordu. Hele babası ona, yanımızdaki melekler bizi temiz görmeli, ağzımızın kokusundan rahatsız olmamalı dediği için günde birkaç defa dişlerini fırçalıyordu. Yatarken ağzını iyice temizlemeyi hiç ihmal etmiyordu. Halil'in çok dikkat ettiği bir başka şey de konuşmaları ve hareketleri olmuştu. Melekler benim ağzımdan kötü bir söz çıktığını duymasınlar, bir yaramazlığımı görmesinler diye iyi bir çocuk olmaya gayret ediyordu. Bir gün babasına, "Büyük melekleri ne zaman anlatacaksın babacığım? Onları çok merak ediyorum," dedi. Babası, "Dinlemeye hazırsan anlatayım," dedi. Böylece sohbete başladılar. Halil, "Büyük melekler kaç tanedir?" diye sordu. 4 tanedir diye söze başladı babası. Bunlar Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, Azrail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselamdır.
Aleyhisselam ne demek baba? Allah'ın selamı onun üzerine olsun demektir. Büyük meleklere olan saygımızı göstermek için adlarını anınca aleyhisselam demeyi ihmal etmemeliyiz. Yazarken de kısaca AS işaretleriyle göstermeliyiz. Peygamberlerin adını anınca da böyle diyoruz değil mi? Evet oğlum. Ama niçin onlara da aleyhisselam diyoruz? Onlar peygamber mi ki? Evet çocuğum. Onlar da meleklerin peygamberleridir. Kur'an'ımızda Allah meleklerden ve insanlardan peygamberler seçer diye bir ayet vardır. Bu yüzden onlara daha büyük bir saygı gösteririz. Büyük meleklerin görevleri nedir baba? Şimdi sana onlara birer birer anlatayım oğlum. İyi dinle. Cebrail aleyhisselam. Halil, büyük meleklerden ilk önce hangisini anlatacaksın baba? Diye sordu. Babası, dört büyük meleğin en önemlisi Allah'a en yakın olanı Cebrail aleyhisselamdır. Sana önce onu anlatacağım. Cebrail'in görevi Allah'ın emirlerini peygamberlere iletmektir. Peygamberimize Kur'an-ı Kerim'i o getirmiştir. Peygamberlerimizle Cebrail aleyhisselam nasıl görüşüyorlardı acaba? Rabbimizin bu sevgili meleği çoğu zaman insan şekline girerek peygamberlerimizin yanına gelirdi. Oturur konuşurlardı. Konuştuklarını başkaları görür müydü? Bazen görürlerdi. Beyaz elbiseleri içinde güzel mi güzel bir insanı peygamberlerimize sohbet ederken ve hatta konuşmalarını dinlerlerdi. Ama onu dini öğrenmeye gelen bir yabancı zannederlerdi. Peygamberimizin arkadaşlarından Dihye adlı çok yakışıklı ve güzel giyinen biri vardı. Cebrail bazen onun kıyafetinde gelirdi. Bu yüzden başkaları onların konuşmalarını yadırgamazdı. Peygamberimiz Cebrail aleyhisselamı melek kıyafetinde hiç gördü mü? Evet, iki defa gördü. Çok korktu mu acaba baba? Melekten hiç korkulur mu oğlum? Ama insan alışamadığı bir şeyle ilk defa karşılaşınca ne de olsa şaşırır. Peygamberimiz de onu ilk gördüğünde biraz şaşırdı. Fakat Cebrail olduğunu öğrenince şaşkınlığı hemen sevgiye dönüştü. Ona alıştı ve sevdi. İstersen sana Cebrail'in peygamberimizle ilk defa nasıl görüştüğünü ve ilk vahyi nasıl İstersen sana Cebrail'in peygamberimizle ilk defa nasıl görüştüğünü ve ilk vahyi nasıl getirdiğini anlatayım. Anlat babacığım. Peygamber Efendimizin yaşadığı devir çok kötü bir zamandı. İnsanlar gerçek Allah'ını unutmuştu. Tanrı diye taştan, ağaçtan yaptıkları heykellere tapıyorlardı. Bu durum peygamberimizi çok üzüyordu. Bizi duymayan, anlamayan heykellere tapmak, onların Tanrı olduğunu sanmak çok yanlıştır, diyordu. Bütün kainatı yaratan, insanı gören, duyan, onunla ilgilenen yüce bir ilahın olması gerektiğini düşünüyorlardı. Bu sebeple zaman zaman Mekke'den ayrılıyor, Mekke yakınlarındaki Nur Dağı'na çıkıyor, orada bulunan Hira mağarasına giderek derin düşüncelere dalıyordu.
Yine bir gün Hira mağarasında düşüncelere dalarken karşısında Cebrail'i gördü. Cebrail Efendimiz'e yaklaştı ve ona oku dedi. Peygamberimiz ben okuma bilmem diye karşılık verdi. Melek peygamberimizi alıştırmak, getirdiği ayetleri öğrenmesini sağlamak için onu kucakladı. İyice sıktı ve aynı sözü tekrarladı. Oku. Efendimiz yine ben okuma bilmem dedi. Melek yine kucakladı ve Efendimizin gücü kesilinceye kadar sıktı ve oku diye tekrarladı. Peygamberimiz iyice korkmuştu. Okuma bilmediğini söylemenin bir işe yaramadığını görünce titrek bir sesle ne okuyayım diye sordu. O zaman Cebrail yücelerden gelen tatlı, ahenkli ve insanı hayran bırakan güzel bir sesle Kur'an'ın şu ilk ayetlerini okudu. Ey Muhammed! Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı kandan yarattı. Oku. Senin Rabbin iyilikler yapan cömert bir Tanrı'dır. Kalemle yazmayı öğreten, insanı bilmediğini belleten O'dur. Hazreti Peygamber bu ayetleri dinledi. Ayetler sanki kalbine yazılmış gibiydi. Cebrail böylece görevini bitirince ortadan kayboldu. Efendimiz iyice yorulmuştu. Dinlenmeye çok ihtiyacı vardı. Bir an önce evine gitmek istedi. Kalktı ve mağaradan çıktı. Dağdan aşağı inmeye başladı. Böylece bir hal ilk defa başına geliyordu. Bu sebeple içinde bir korku ve endişe vardı. Cebrail, Efendimizin bu halini bildiği için onun gönlünü yatıştırmak istedi ve o tatlı sesiyle Efendimiz'e seslendi. Peygamber Efendimiz başını kaldırınca ufukta Cebrail'i gördü. İnsan kıyafetindeydi. Ufuk kaplamış gibiydi. Cebrail, "Ey Muhammed, sen Allah'ın elçisisin, ben de Cebrail'im" diyordu. Sağına döndü, soluna baktı. Başı nereye çevirirse çevirsin Cebrail'i görüyordu. Cebrail hep aynı şeyleri söylüyordu. Ey Muhammed, sen Allah'ın elçisisin, ben de Cebrail'im. Meleğin tatlı ve inandırıcı sözleri Hazreti Peygamber'i rahatlattı, kalbini yatıştırdı. Daha sonraları Peygamberimiz Cebrail'e o kadar alıştı ki yanına gelmediği günler onu özledi. Yolunu hasretle bekledi. Arkadaşlıkları böylece 23 yıl sürdü. Halil babasını büyük bir zevkle dinliyordu. Babası sözünü bitirince, "Şimdi hangi meleği anlatacaksın babacığım?" diye sordu. Babası, "Bugünlük bu kadar yeter oğlum. Cebrail hakkında okumanı istediğim bir iki yazı var. Şimdi sana onları vereceğim. Bu yazıları dikkatle oku. Cebrail'imizi iyice tanı. Bir başka günde diğer büyük melekleri anlatırım" dedi. Halil babasına anlattığı güzel şeyler için teşekkür etti. Mikail aleyhisselam. Halil, Cebrail hakkında babasından ve okuduğu kitaplardan güzel bilgiler öğrenmişti. Şimdi de diğer önemli melekleri ve onların görevlerini öğrenmek istiyordu. Bir akşam babasına dileğini söyledi. Halil'in dini konularla ilgilenmesi babasını çok memnun ediyordu. Çünkü o, dinini iyi bilmeyen bir kimsenin hem kendine hem de diğer insanlara faydalı olamayacağını tecrübeleriyle biliyordu. Bu sebeple oğlunu çok beğeniyordu. Halil'i karşısına alan babası, "Cebrail'den sonra hangi meleğin geldiğini merak ediyorsun, öyle mi?" "Evet babacığım," dedi Halil. "Kur'an'da Cebrail'in adından sonra Mikail'in adı geçer. Mikail aleyhisselamın görevi nedir?"
Tabiat olaylarını yönetmektir. Bunu sana daha önce de söylemiştim. Karın, yağmurun yağması, depremlerin meydana gelmesi gibi olayları Mikail yönetir. Halil, ama babacığım, dedi. Biz okulda yağmurun, karın birçok sebeplerle meydana geldiğini okuyoruz. Mesela yağmurun yağabilmesi için havadaki nemin yoğunlaşması gerekir. Ondan sonra bu nem su damlacıkları halinde yere düşer. Okulda öğrendiklerimiz yanlış mı baba? Hayır, yanlış değil oğlum. Bizim dinimizin ilme ne kadar değer verdiğini her zaman söylemez miyiz? İlmin kesin sonuçları bugüne kadar dinimize hiç ters düşmemiştir. Bugünden sonra da düşmeyecektir. Siz okulda tabiat kanunları diye bir şey okuyorsunuz. Yağmurun, karın birer tabiat olayı olduğunu ve bunların da tabiat kanunlarının meydana getirdiğini söylüyorsunuz, değil mi? Buna bir diyeceğimiz yok. Ama bu söze bir cümle eklemek zorundayım. Demeliyim ki, tabiat kanunlarını yaratan Allah'tır. Yani hangi şartlarda kar, yağmur yağacak, ne zaman fırtına çıkacak, hangi durumlarda da deprem meydana gelecek. İşte bu ve benzeri kanunları yapan Allah, yöneten ise onun melekleridir. Büyük meleklerin emrinde pek çok meleğin görev yaptığını biliyorsun. Mikail'in emrinde de kainatın dört bir yanına dağılmış melekler vardır. Onlar bu son derece güçlü meleğin her sözünü anında meydana getirir. İşte tabiat olaylarını Mikail yönetir derken de bunu söylemek istiyoruz. Can alırken Azrail'e yardım eden melekler var mıdır? Bütün büyük meleklerin emrinde sayısız melekler vardır. Azrail'in emrinde de can almakla görevli pek çok meleğin bulunması gerekmez mi? Melek can alırken acı verir mi baba? Bu adamına göre değişir oğlum. Allah'a gönülden inanan, ona kulluk eden ve iyi işler yapan insanların canını hiç acı çektirmeden alırlar. Zaten müminlerin, yani Allah'a inananların canını alan melekler ayrıdır. Onlar müminleri sever ve onları hiç üzmezler. Allah'a inanmayanların canını alan melekler ise ayrıdır. Kötü kimseler için ölümle birlikte acı ve zor günler başlayacağı için melekler aldıkları emri acımadan yerine getirirler. Can alan melekler Allah'a inananlara biraz daha yaşamaları için fırsat tanırlar mı? Hayır oğlum. Biraz önce de söylemiştim. Meleklerin böyle bir yetkisi yoktur. Bir canlının eceli, yani ölme zamanı gelince melekler hemen o an Allah'ın emanetini geri alırlar. Bu işi ne bir saniye önce yaparlar ne de bir saniye sonraya bırakırlar. Şimdi sıra İsrafil Aleyhisselam'da değil mi baba diye sordu Halil. Babası, bugünlük de bu kadar oğlum. Onu bir başka gün konuşuruz dedi. İsrafil Aleyhisselam. Bir akşamüstü Halil ile babası melekler hakkında sohbetlerine devam ettiler. Halil, bugün İsrafil'i ve görevlerini anlatacaktınız babacığım diye konuyu hatırlattı. Babası şunları söyledi. İsrafil Aleyhisselam'ın belli başlı görevi kıyamet gününün geldiğini herkese duyurmaktır. Kıyamet nedir babacığım diye sordu Halil. Kıyamet dünyanın son bulması demektir. Dünyamız gerçekten bir gün yok mu olacak baba?
Evet oğlum, Yüce Rabbimiz böyle söylüyor. Onun söylediği her şey de gerçektir. Kıyamete bilgisiz insanlarla Allah'a iman etmeyenler inanmayabilir. Bilgisizler diyorum. Çünkü bugün ilim gökyüzünde sönmüş güneşlerin, parçalanıp toz haline gelmiş yıldızların bulunduğunu söylüyor. Kıyamete inanmak için bizim böyle bilgilere hiç ihtiyacımız yoktur. Allah Teala'nın bunu söylemesi inanmak için yeterlidir. Dünyamız nasıl yok olacak? Dünyanın sonu gelince Allah Teala İsrafil Aleyhisselam'a bu durumu bildirecek. İşte o zaman İsrafil sura üfleyecek. Sur nedir baba? Peygamberimizin anlattığına göre sur, boynuz şeklinde bir borudur. Bu boruyu İsrafil üfleyince korkunç ve dehşetli bir ses bütün kainata yayılacaktır. Bu sesi duyan her canlı o an ölecektir. Bu sesle birlikte yer, gök birbirine karışacak, ay, güneş ve yıldızlar tuzla buz olacaktır. Bu ne korkunç şey baba, ne yaparız biz o zaman? İki şeyi unutma oğlum. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Hatta İsrafil aleyhisselam da bilemez. Bu bir. İkincisi de Peygamberimizin buyurduğuna göre kıyametin dehşetini müminler, yani Allah'a gerçekten inananlar görmeyeceklerdir. Çünkü Allah Teala onların ruhlarını daha önce alacaktır. Kıyamet koptuğu zaman yeryüzünde hep kötü insanlar, Allah'a inanmayan bulunacaktır. Buraya kadar olanlar kıyametin birinci bölümüdür. Kıyamet koptuğu zaman yeryüzünde hep kötü insanlar, Allah'a inanmayanlar bulunacaktır. Buraya kadar olanlar kıyametin birinci bölümüdür. Bir de ikinci bölümü mü var? Evet, birinci surdan sonra kainatta Allah'tan başka kimse kalmayacaktır. Allah'ın dilediği kadar bir süre geçtikten sonra Yüce Mevlamız İsrafil'e ikinci defa sure üflemesini emredecek. O müthiş sesi duyan insanlar yeniden dirilip bir uykudan uyanır gibi kalkacaklar. Sonra da mahşerin yolunu tutacaklar. Mahşer ne baba? Mahşer, insanların hesap vermek üzere Allah'ın huzurunda toplandığı yer demektir. Bundan sonrası artık ahiret hayatıdır ve bu uzun bir konudur. Yalnız sana şu kadarını söyleyeyim. Peygamberimizin haber verdiğine göre Allah'ın huzurunda ilk görülecek hesap kan davaları ve cinayetler olacaktır. Bu da bize gösteriyor ki adam öldürmek çok büyük bir günahtır. Çünkü can Allah'ın bize verdiği bir emanettir. Onu Allah'tan başka birinin geri almaya hakkı yoktur. Bu sırada akşam ezanı okundu. Halil ile babası beraberce akşam namazını kılmak üzere kalktılar. Cin var mı? Halil, cinler hakkında çok şey duymuştu. Bazı arkadaşları da cin diye bir şeyin olmadığını söylüyordu. İşin doğrusunu öğrenmek için babasına sormaya karar verdi. Babacığım, cin var mı? Yoksa bazılarının dediği gibi cin, insanları korkutmak için uydurulmuş bir şey mi? Babası, bazıları var yok diye konuşup dururlar. Bu doğru bir şey değildir. Göremediğimiz yaratıkları yok diye inkar etmek bizi hem yanıltır hem de gerçeği bulmamıza engel olur. Gerçeği nasıl bulabiliriz peki baba?
Her şeyden önce biz Müslümanız yavrum. Kur'an-ı Kerim gibi kutsal bir kitabımız var. Şöyle bakalım. Kur'an-ı Kerim kimin sözüdür? Allah'ın sözü tabi. Öyleyse bilmediğimiz bir konuda önce Allah'ın bir açıklaması var mı diye araştırmalıyız. Orada yoksa peki baba? O zaman bu konuda Peygamberimiz bir şey söylemiş mi acaba diye onun hadis denen sözlerine bakmalıyız. Elbette var. Elbette var. Hatta kutsal kitabımızın bölümlerinin birinin adı Cin Suresi'dir. Ne kadar ilgi çekici bir şey baba. Kitabımızın cinlerin nasıl bir varlık olduğunu, neden yaratıldığını söylüyor mu? Evet. Kur'an-ı Kerim cinlerin alevli ateşten yaratıldığını bildiriyor. Şeytan gibi mi yani? Evet. Zaten şeytan da bir cindir. Daha açık söyleyeyim. Cinlerin kafirlerine şeytan denir. Aa, ne tuhaf. Cinlerin de mi bir dini var ki kafiri Müslüman oluyor? Cinler de bizim gibi Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmek için yaratılmış varlıklardır. Onlar da İslam dini karşısında Müslüman, kafir diye ikiye ayrılır. Cinlerin Müslümanları bizim inandığımız gibi Allah'a ve peygamberlerimize inanırlar. Hatta Peygamber Efendimiz zamanındaki cinler onunla görüşüp konuşmuşlardır. Bu görüşmeden sonra kimi peygamberimize inanıp Müslüman olmuş, kimi de inanmamıştır. Müslüman cinler de bizim gibi namaz kılıp oruç tutarlar. Kafir olanlar ise Allah'a inanmaz ve ibadet etmezler. Onlar iblis denilen en büyük şeytanın emrinde çalışır ve onun sözünden çıkmazlar. Peygamberimizden önceki cinler hangi peygambere inanırdı baba? Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimize göre onlara da kendi aralarında peygamber gönderilmiştir. Cinlerin de insanların da en son peygamberi Efendimiz Hazreti Muhammed'dir. Necla cinler hakkındaki bir söylentinin doğru olup olmadığını öğrenmek için cinler olacak şeyleri bilir diyorlar, bu doğru mu baba? Diye sordu. Hayır kızım, kesinlikle bilemezler diye cevap verdi babası. Sözlerine şöyle devam etti. Şunu hiç unutma, olacak şeyleri Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Bu sözü Şükriye teyzenden duymuş olmalısın. Onlar toplanıp ruh çağırırlar ve ruhlarla konuştuklarını sanırlar. Böyle bir şeyin olmasına imkan yok kızım. Ama baba, sordukları sorulara cevap alıyorlarmış. Buna ne dersin? Bak, bu olabilir. Ben bunu inkar etmiyorum. Benim olamaz dediğim şey çağırdıkları ruhun gelip cevap vermesidir. Ruhlar ya cennet gibi güzel bir yerde eğlenirler ya da dünyada yaptıkları kötülüğe karşılık ceza görürler. Bunu Peygamberimiz söylüyor. Böyle olunca rastgele insanlar çağırdı diye iyi ruhlar rahatlarını bozup niye gelsinler? Ceza görmekte olan ruhlar ise yakalarını meleklerin ellerinden kurtarıp zaten gelemezler. Sordukları sorular hakkında cevap alıyorlarmış dedin değil mi? İşte onlara cevap verenler cin olabilir. Çünkü cinler yüzlerce sene yaşarlar. Ruhu çağrılan insanlar hakkında da çok şey bilebilirler. Bu yüzden onlar gibi cevap verebilirler. Neml ve Sebe suresinde Süleyman peygamberle cinler arasında geçen olayları bir oku.
Okumak isterim baba. Bir şey daha sormak istiyorum. Cinlerin çok güçlü olduğunu söylediniz. Bize zarar verebilirler mi peki? Allah dilemedikçe zarar veremezler. Zaten Müslüman olan cinler kimseye kötülük yapmazlar. Çünkü kötülük yapmak onlara da yasaktır. Görmediğimiz varlıklardan korunmanın yolu Allah'a sığınmaktır. Allah'a nasıl sığınmalıyız baba? Besmele çekerek kızım. Eve, hatta tuvalete girerken Bismillah dersek, bir işe Bismillah diye başlarsak Allah'a sığınmış oluruz. Çünkü Bismillah sözü Allah'ın adıyla başlarım demektir. O zaman hiçbir şey bir zarar veremez bize. Halil, cinler hakkında çok şey öğrendi ve içi rahatladı. Keşke bu konuyu babama daha önce sorsaydım diye düşündü.